BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalıYorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 21 Mart 2023 Salı günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. Son dönemde formsuzluk yaşayan Accrington düşme potasına kadar indi. Maç fazlasıyla Lig 1'de ikinci sırada yer alan Plymouth'un zorlu yarışta hata lüksü yok. Son iki deplasmanda toplamda kalesinde 8 gol gören Plymouth'un iç saha ve deplasman performansları gece ile gündüz gibi farklı. Accrington kolay lokma olmaz. Tahminim karşılıklı gol var. Ki ekip de İskoçya Premier Ligi'ne yükselme hedefinde. Lider Queen's Park'ın gerisinde kalmalarına rağmen şanslarını sürdürüyorlar. Kaybeden ciddi yara alacak. AYR United'da forvet Akinyemi tutulamıyor. Zorlu kapışmada 90 dakika sonunda 2.5 gol üstü barajı aşılabilir. Barnsley, oldukça formda ve ilk ikiye girme şansları zor olsa da şanslarını zorlamaya devam edeceklerini düşünüyorum. Playoff için koltukları pek riskte değil fakat özellikle Plymouth'un ikinci sıradaki koltuğunu gözlerine kestirmiş olabilirler. Sheffield Wednesday'in ise hem maç eksiği var hem de zaten lider konumda bulunuyorlar. Bu maçta iki takımın da skor üretmesini beklediğimi söyleyebilirim. Kuponlara önerim karşılıklı gol var bahsi olacak. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalıYorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.